Böyle bir hesaplama yapamayız. Evvabin namazlarını Allah kaza borcumuz bilmeden kalmış ise kıyamette murad ederse sayar. Ama biz böyle bir pazarlığın içerisinde olamayız. Yani Allah benim nafile namazlarımı, evvabin veya başka nafile namazlarımı kazalarımın yerine saysın diyemeyiz. Kaza borcu olan herkes namazlarının kazasını yapsın, bitirsin. Bir taraftan nafile namaz kılmayı da devam etsin ama bir taraftan da kazalarını aksatmasın. Allahu Teala kimseyi hiçbir hususta gerek kendi haklarından gerekse kul haklarından sorumlu bir şekilde huzuruna gitmeyi nasip etmesin. Herkese borçlarını ödeyerek, tamamlayarak, kimseye borcu olmadan, Allahu Teala için olan borçlarını da zamanında, hayattayken ödeyerek Allah'ın huzuruna yüzü ak bir şekilde varmayı bize de herkese de nasip eylesin inşallah.